Arkadaşlar yeni bir ev bulduk. Böyle bir ev.
Eşyaları
Bakın böyle istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Böyle de boyama kağıtları veriyor. Arkasına bakın, çok güzel. Ben bunu aldım arkadaşlar. Bankayı aldım.
Ben de aldım.
Almadım.
Şaka yapıyorum. Arkadaşlar biz her şeyi bedava aldık değil mi?
Evet. Bu şu an arkadaşım bir tane kuzenimin
Hayır, kuzen değiliz. Aa, biz kardeşiz arkadaşlar bu arada. Bakın böyle güzel bir ev.
Arkadaşlar şimdi diğer bir tane paralıya geçiyoruz. Bakın böyle.
Arkadaşlar o paralımız bayağı güzel bir paralı.
Evet.
O paralıyı tabii bulabilirsem güzel olacak. Oy. Bu muydu? Yok, bu değildi.
Hayır hayır. Buydu.
Evet. Arkadaşlar Aqua Park.
Arkadaşlar bakın böyle. Aqua Park. İçinde böyle şeyler oluyor.
Evet.
Bende de var. Bizde her şey bedava ve her şeyi aldık.
Evet.
Bu bir tane bizim bir arkadaşımızın tableti. O yüzden bazı şeyleri almadı.
Evet. Şu anda arkadaşım aslında Barkın şu anda şaka yapıyor. Bu bir arkadaşımızın tableti.
<laughs>
Hep şakacı benim arkadaşlar.
Arkadaşım bir de şöyle bir stat var. Futbol stadı.
Evet, çok güzel bu stat.
Evet. Bakın böyle sosisler var.
İsterseniz size videosunu da izletebilirim.
Evet.
Ay.
Bir
Neredeydi?
İzleyin.
İzleyelim videoyu.
It's a lovely sunny day in Vox Valley as we welcome you to the brand new All-Star Stadium, where athletes of every age, size, fitness level, and zodiac sign will face their fears and perform at their very best, watching and talking sports while snacking on food and drinks rich in everything but fiber as they cheer for their favorite teams. Everyone's here. The fans, the refs, the mascots, yes, even the players and their managers. The teams enter the field. Game races on. I mean, game faces.
Bakın ben de diğer atsam nasıl olur?
And it's game time. Ouch! The team is one goal behind, and their manager seems more than a little frazzled as the game time is almost up. But wait, that's an amazing bicicleta from star player Millie. She scores with just seconds to spare. And there's the game's over signal. Well played, everyone. A fine day when you end up with two winners. Speaking of winners, javelin champion Iris throws with force, but ay, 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 that's a little too close for comfort. That's not what they mean by hat trick. Sorry, Iris, but I think that red card is for you. Over at the racetrack, we're down to the final stretch, and it is one tight race. Wow, it's so close, it's impossible for the human eye to call a winner. You have to check the instant replay to know for sure. What do you know?
Sloth Turtle wins hands down. Or feet down? Flippers? Regardless, nobody stands a chance against this surprisingly speedy beast. It's an honor just to share the podium. And now, a word from our energy drink sponsor.
Arkadaşlar, video bitmiştir.
Evet. Arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yeni paralı bakıyoruz.